Kızım. Kalk anneciğim kalk. Anne katlasın kalk. Hadi kızım kalk. Anne yapsın kalk. Hadi katlayacağım bunu hadi. Hadi kalk. Hadi anneciğim kalk.
Baba. Anne baba baba.
Woo! Woo! Tamam hadi. Hadi yeter hadi kızım kalk. Ama kaldıracağım bunu. Battaniyeyi katlayıp kaldıracağım. Hadi kızım kalk. Neden kalkmıyorsun? Oyuna çevirdin. Kalkmak istemiyor musun? Yatacak mısın orada? Tamam yat. Yat bakayım. Çek.
Anne et.
Atayım mı?
Et.
Tamam. 1, 2, 3. Çek.
D E.
C, E.
D E.
C, E.
Anne et. Anne et.
Atayım mı? 1, 2, 3. C, E.
D E.
C, E. Hadi yeter. Hadi kızım kalk.
Anne e.
Ama bunu kaldırmam lazım. Güzel mi? Sevdin mi? Yuvarlan bakayım. Yuvarlan. Yuvarlan. Efendim.
Anne et de.
Oturdu. Yıldız oturdu. <laughs> Güzel mi? Yapayım mı?
Anne et.
Efendim. Ne yapayım?
Ata.
Efendim?
Ata.
Böyle mi yapayım? Silkeleyim mi? Üstüne atayım mı?
Et.
Atayım mı?
Et. Anne et. No.
C, E, ne? Aa, ağzına gene bir şey götürdün. Çıkar onu, çıkar onu. Onu çıkar. Elektrikli süpürge gibisin ha.
Anne
Efendim?
D E.
C, E. Hadi yeter hadi kızım. Hadi yeter. Hadi.
Anne anne.
Bu kadar oyun yeter hadi.
E.
Anneciğim. Atayım mı? Hop. C.
Baba attı.
Yeter mi? Hadi kızım hadi yeter. Hadi kalk yeter. Al senin olsun. Vazgeçtim, hepsi senin olsun. Ellemeyeceğim, senin olsun.
Anne bak.
Efendim?
Anne bak.
Kaldırayım mı onu? Artık ellemek yok, tamam mı? Tamam. Tamam. Hadi anneye salla.
Anne.
Bay bay de. Bay bay.